İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde akademisyenim. Buraya da sevgili başkan nezdinde davet üzerine geldim. Dolayısıyla Konya'da bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Yönetim ve strateji alanında çalışmalar yapıyorum. Genel olarak bu şekilde özetleyebilirim. Öncelikle bu programın yayın ve yapımda emeği geçen herkesi gerçekten tebrik etmek istiyorum. Hem emek anlamında hem titizlikle planlanmış bir müfredat, bir ders planlaması anlamında tebrik ediyorum. Kendi verdiğim modül kısmına dair ona binaen şunu söyleyebilirim. Katılımcıların gözlerindeki o pırıl pırıl aslında bakışı görmek beni çok mutlu etti. İnteraktif bir sunum gerçekleştirmeye çalıştım ve gerçekten katılımcıların yüksek ilgi düzeyi ve hani katılımı da beni ziyadesiyle mutlu etti. Umuyorum ki bu eğitimin sonunda e, burada konuşulanlar her modül bazında katılımcılarımızda bir aslında ipucu olarak, bir araç olarak kalır ve ilerleyen e, kariyer yaşamlarında bunu rahatlıkla kullanabilirler diye düşünüyorum. Sosyal İnovasyon Ajansı'nı açıkçası çok merak ediyordum, duymuştum ve gerçekten çok beğendim. Gerek fiziki imkanları, gerek güçlü ve aslında dinamik ekibi hem de yönetim tarzıyla gerçekten çok güzel bir örnek. Türkiye'de bilmiyorum kaç tane daha böyle bir örnek var. Dolayısıyla hani hem yöneticiye hem yönetim ekibine hem de burada katma değer yaratan herkese gerçekten gönülden, içtenlikle tebriklerimi iletiyorum. Hem de bu planlama aşamasında, bu e, projenin gerçekleşmesi aşamasında, bu eğitimlerin tertibi aşamasında da büyük emek var. Dolayısıyla hani böyle bir noktada hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem de üniversitenin kesişimi olarak buranın e, bulunması da gerçekten çok kıymetli. Dolayısıyla başarılarınızın devamını diliyorum.